Deremeyenler, deremeyenler. Bahçanın gülünü deremeyenler, deremeyenler. Açmadan güllerim sarardı soldu. Açmadan güllerim sarardı soldu. O da sevdiğini alamayanlar, alamayanlar. O da sevdiğini alamayanlar, alamayanlar. Bir güzel oturmuş taşın üstüne, bir güzel oturmuş taşın üstüne, daramış zülfünü başın üstüne, başın üstüne. Daramış zülfünü başın üstüne, başın üstüne. Kurbanı olayım topacık gelin, kurbanı olayım topacık gelin. Yatırma kötü döşün üstüne, döşün üstüne. Sevdim sevdim alamadım ben seni. Sevdim sevdim alamadım ben seni. Kız doğur oğlum alayım bari, alayım bari. Kız doğur oğlum alayım bari, alayım bari.